Lingo Türkiye 3. etabıyla devam ediyor efendim. Buse ve Elif son andaki ataklarıyla kendilerini bu etaba attılar.
Evet.
Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Biz biraz daha güvenli bir yerden geldik. Huriye ve Kübra 4510 lira da bizde var. Fena değiliz. Masalarımız birbirine çok yakın. Ama buraya kadar takım oyunu şeklinde geldik. Artık herkes yalnız ve birbirine karşı yarışacak. Bu etapta size 2 tane 4, 2 tane de 5 harfli lingo kelime soracağım. Şimdi istiyorsanız aranızda bir karar verin. Kim 4 harfler, kim 5 harfler için. Sonra ben size soracağım.
Ben 4 daha 4 miyiz? 5
<laughs> Kübra sadece güldü efendim. Nedir sizdeki durum Huriye ve Kübra?
4 harfler bende, 5 harfler ablamda.
Neden?
O daha sakin ve bulabiliyor. Ben redif, endam, figan falan. <laughs>
<laughs> Doğru. Doğru ama güzel kelimeler.
Yani.
İşimize pek yaramadı ama güzel kelimelerdi.
Evet.
4 harfler sende Kübra.
Evet.
Sizde nasıl arkadaşlar durum?
Dört harfler Elif'te. Beş harf.
4 harfler bende, 5 harfler Buse'de.
Güzel. Hadi bakalım o zaman. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kübra ve Elif siz lütfen masalarınızda kalın. Huriye'yi ve Buse'yi arkaya aldık. Kübra seninle başlayacağız bu etaba.
Evet.
Kasamız birazcık geride çünkü ama çok önemli bir fark değil. Sadece 440 lira kadar bir fark. Bu etabımızda her bir sorumuz 1000 liradan başlıyor. Her tahminimizde birazcık değer kaybederek aşağı doğru geliyor. Ama eğer 5 hakkımızda bulamazsak veyahut sözlüğümüzde olmayan bir kelime söylersek Elif sana döneceğiz ve cevabının olup olmadığını soracağız. Sonra tam tersi tabii ki senin için de geçerli olacak. Sonra da ortak puzzle kelimemiz gelecek ki değeri 2000 lira. Şahane kasalar yapacağız efendim. Bugün öyle hissediyorum. O halde hazır mıyız?
Hazırız.
Kübra ile başlayalım. Kübra için 3. etapımızın ilk 4 harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. İlk harfimiz B ve süremiz başladı.
Bakı. B-A-K-I.
Bakı. B-A-K-I. K doğru yerde.
Beka olmuyor ama. B-E-K-A.
Beka. B-E-K-A. Maalesef. Türetelim. Maalesef gelmedi. İki deneme şansımız var Elif.
Gelir mi?
Büke. Büke.
Büke. B-Ü-K-E. Maalesef sözlüğümüzde yokmuş. Boks olacakmış. Yine zor yerlere gittik.
Evet. <chuckles>
Bekalar, bakılar ama boksmuş cevabımız. Ne yazık ki iki masamızda da bir şey veremedik. Şimdi Elif'in bu etaptaki ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi D.
Dize. Dize.
Dize deneyelim. İyi, doğru yerde. Türetelim. Ne yazık ki yetişemedik. Kübra, 3 hakkımız var.
Diri. Diri.
Diri deneyelim. Maalesef.
Diva. Diva.
Diva. Deneyelim efendim. Ne yazık ki buradan da bir harf yakalayamadık.
Değil. Hmm,
Ne kullanmadık? Son hakkımızdır. Maalesef gelmedi. Neymiş acaba? Diskmiş. Neden türetemedik Elif?
Bilmiyorum.
Yani çıkan harflere takılmayalım. Daha önce de size söyledim. En azından başka D ile başlayan kelimeler söyleyebilirdik.
Evet.
Şimdi Kübra için efendim bu etabın son dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi E.
Emek. Emek.
Emek deneyelim. E var, orada değil.
Ense. Ense.
Ense olabilir mi? Maalesef. Ama E'nin yerini bulduk.
Evye. Evye.
Evye. E, V, Y, E.
A.
Ne yazık ki yokmuş efendim sözlüğümüzde. İki hakkımız var Elif. Türetelim.
Gel.
İyi bir fırsat gelmişti ama evreymiş. <laughs> Kübra yine gerçekten güzel bir kelimeyle.
Evet.
Hay Allah. Neden türetemiyoruz aslında? Bir sürü kelimeler birazcık bu üçüncü etap heyecanı oldu gibi.
Bilmiyorum. <laughs> Aklıma gelmedi. Heyecanlandım. Evet.
Lütfen bir nefes alalım. Huriye ve Buse, buraya biz düşmeyelim en azından. Buna dikkat edelim. Şimdi Elif için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. İlk harfimiz M.
Mera. Mera.
Mera deneyelim. E doğru yerde.
Meze. Meze.
Meze geldi.
Menü. M E N Ü.
M-E-N-Ü. Menü. Maalesef.
Men.
Gelir mi bir kelime?
Meş.
Bir hakkımız var Kübra.
Meşk. Meşk.
Zaten basit bir kelime gelse şaşırırdım. Meşk olabilir mi?
<laughs>
Ne yazık ki değilmiş.
Neyse.
Mestmiş ama.
Evet.
Güzel yaklaşmışız ama ne yazık ki iki ekibimiz de benim için en mutsuz olan şeyi yaptılar.
Neyse.
Her şeyi kasaya bıraktılar.
Evet.
Puzzle kelimeyi bari alıp şu kasayı birazcık kasalarımızı yükseltelim. Şimdi 11 harfli bir puzzle kelime gelecek ikiniz için ortak. İpucu cümleyi okuyacağım efendim, bildiğiniz üzere ilk harfle beraber butonumuz çalışmaya başlar. İlk harfi gördüğümüz anda butonlarımıza davranabiliriz. Cevabı biliyorsak. Kübra ve Elif için şimdi bu etabın 11 harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. Kalp ve cam kırıkları harici her şeyi sağlamlaştıran nesne ilk harfimizle başlar.
Ben mi?
Kübra,
Yapıştırıcı.
yapıştırıcı olabilir mi? Neden olmasın?
Var, bunu bildim.
Ufacık bir geç kalma yaşadık. Evet. Ama yapıştırıcı cevabıyla 6310 liraya geldik. Huriye bana bu soru geldiği zaman şöyle bir baktı. Böyle bir kalp kırıklıklarını efendim, kalpler kırılmasın.
İnşallah.
Neticede hala başa baş bir mücadele var. Fakat şimdi efendim biz Buse'yi ve Huriye'yi masalarından alalım. Sizleri de arkaya doğru uğurlayalım. Bu etaba da Buse ile başlayacağız. Şimdi Huriye ve Buse, sizden rica ediyorum. Az önce yaşananları gördük. Lütfen kasaya bir şey, bize bir şey bırakmayın.
Umarım.
Kim bizimle finale gelirse gelsin o kasalar mümkün olduğunca büyüsün, olur mu?
Tabii ki.
Hadi bakalım o zaman şimdi efendim Buse için bu etabın ilk 5 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi S.
Sebep Sebep.
Sebep. S-E-B-E-P.
Saman Saman.
Saman. Deneyelim bakalım bize ne verecek harf olarak? A'yı verdi. Çok güzel.
Satış Satış.
Güzel bir deneme. Satış olabilir mi? I var, orada değil Buse.
Salgı Salgı.
Yine güzel bir deneme. Salgı olabilir mi? Tek bir harf.
Sargı Sargı.
Sargı olabilir mi efendim? Ne yazık ki değilmiş. Bir şansımız var Huriye.
Saygı. Saygı.
Yüzünde o ifadeyle saygı dedi. Doğru mudur? Neden olmasın? Doğrudur. Gerçekten Buse pişirdin, hazırladın, güzel bir servis yaptın. Huriye de afiyetle 200 liradır ben alayım dedi ve cevabı verdi.
Evet.
Şimdi aynı şekilde gelebilir. Dikkatli takip ediyoruz. Huriye hazır mıyız?
Hazırım.
Efendim o zaman Huriye için şimdi bu etabın ilk 5 harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi T.
Tünek. Tünek.
Tünek deneyelim. E var orada değil.
Tepki. Tepki.
Tepki. E ve İ doğru yerdeler.
Testi. Testi.
Testi güzel bir deneme olabilir mi efendim? Neden olmasın? Buse, yüzün düşmesin.
Hayır düşmasın.
Testi cevabına Buse'den şöyle bir tepki geldi efendim. Tam ne demek bilmiyorum ama güzel yakaladık testiyi. Tebrik ediyorum Huriye.
Sağ olun.
Şimdi efendim Buse için bu etabın, belki de yarışmanın son 5 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi P. Türetelim.
Gelmedi.
Gelmedi. 4 deneme hakkımız var Huriye.
Patik. Patik.
Patikle başlayalım dedi. P-A-T-İ-K. Yolu yarıladık.
Patak. Patak.
Patak. P-A-T-A-K. Maalesef.
Patos. Patoz.
Patoz.
Evet, bir tarım aleti ismi.
P-A-T-O-Z. Aynen öyle ama ne yazık ki yoktu. Son hakkımız.
Paten. Paten.
Güzel bir deneme. Paten olabilir mi? Neden olmasın? Sevgiyle başladı patik. Patakla devam etti efendim. <laughs> Ama neticede pateni yakaladı. Çok kritikti Buse bu.
Gelmedi.
En azından bir iki kelime türetseydik.
Evet. Hiçbir şey gelmedi.
Bir avantajı ne yazık ki birazcık kaybettik gibi. Şimdi Huriye'nin bir hata yapmasını bekliyor olacağız. Bakalım yapacak mı? Göreceğiz efendim. Şimdi Huriye için bu etabın, belki de yarışmanın son 5 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi C.
Cephe. Cephe.
Cephe.
Evet.
C-E-P-H-E.
Ceren. Ceren.
Ceren. C-E-R-E-N dedi. Huriye. E doğru yerde. R yanlış yerde.
Cemre. Cemre.
Cemre. Deneyelim efendim. O R nerede olabilir?
Cezve. Cezve.
Süreyi tazelerim de en azından cezve. Son hakkımız. Gelmedi.
Maalesef evet gelmedi.
Buse, bir deneme hakkımız var. Bir R'miz vardı.
Ciğerler.
Başıboş gezen bir R'miz vardı. Onu yerine koyamadık. Ama neymiş kelimemiz?
Ciğer.
Ama hiç aklıma gelmedi.
Ciğermiş.
Hiç aklıma gelmedi.
Gelmiyor.
Ne de güzel bir kelime ama maalesef iki masamızdan da cevap alamadık.
Evet. Çok da severim.
Ciğer çıkmayınca şöyle bir durum oluştu. Huriye en azından 5 hakkını deneyip yan tarafa bir şey kaptırmamayı garantiledi. Kaldı ki iş birazcık sizin için şimdi üzücü bir noktaya geldi. Çünkü 12 harfli puzzle kelimemize geçeceğiz ama tam doğru yerde bile yakalasak ne yazık ki yetmeyecek Buse. Yine de gelsin. Yarışmayı çok güzel bir yerde bitirdik diyebilirsiniz. Efendim finale çok güzel bir kasayla gelebilirsiniz. İkinize de bol şanslar. Şimdi Huriye ve Buse için bu etaptaki 12 harfli puzzle kelimemiz ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış, buyursunlar. Ahşap sanatçısının çalıştığı yer demişiz. İlk harfimizle beraber süremiz başlar.
Marangozhane.
Marangozhane olabilir mi? Neden olmasın? Marangozhane cevabıyla 6950 lirada yarışmayı bitiriyoruz.
Kal.
Ve gerçekten arada o kadar az bir fark var ki.
Kaç ver?
Bir soruyla belki de finale beraber gelebilirdik.
Maalesef olmadı.
Maalesef olmadı. Elif ve Kübra, sizleri de masaya alayım. Buyursunlar. Finaldeyiz. Sizinle beraber Huriye ve Kübra devam edeceğiz. Buse ve Elif. Güzel de gittik arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Olmadı ama.
Sondan geldik, geçtik öne ama
Evet, çok heyecanlıydı.
Evet.
heyecanlı, evet.
Yani üçüncü etaba çok güzel de geldik.
Turda da fazla heyecanlandık. Biraz kaldık, tutulduk.
Burada biraz heyecanlandık gibi oldu.
Normalde hani
Aynen.
Teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, o zaman şimdi Buse ve Elif'i yollarken biz Huriye ve Kübra ile beraber finale yürüyeceğiz.
Başarılar arkadaşlar.
Siz lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lingo Türkiye final etabıyla devam edecek.